Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kartlarla kadro yapacağız. Yani böyle sayılar yazdık. Burada çekeceğiz buradan.
Arkadaşlar buradan çekeceğiz bu kağıtları. Burada sayılar yazıyor.
İlk Kerem hazırsanız başlasın. Kerem çek.
Arkadaşlar şöyle düştü.
Arkadaşlar bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu seçtim arkadaşlar. Bir çıktı.
Bir çıktı arkadaşlar.
Göstereyim.
Biri çeksin Kerem.
Ne arkadaşlar İlkay Gündoğan çıktı.
O sıfırdı Kerem.
Ya bu sıfırdı arkadaşlar. Bunu en alta koyalım. Yanlış çektik. Buradan çektim. Arkadaşlar Alexander
Trent Alexander arkadaşlar. Şimdi bende sıra arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Çekiyorum arkadaşlar. Yani sallayalım şimdi, bakıyor demesiniz.
bakalım. Arkadaşlar burada evet. <laughs>
Döküldü arkadaşlar. <laughs>
Şurada kalmış belki bir tane.
Arkadaşlar çektim. Bu gözüme çarptı niyeyse.
Şimdi ka kamera yedi.
yedi arkadaşlar. yedi arkadaşlar. Buradan çekiyorum. Sergen Yalçın.
Arkadaşlar Sergen çıktı.
Kendi yerime koydum. Arkadaşlar şimdi Kerem çekecek.
Arkadaşlar hemen sallayalım şöyle.
O yana bu yana salla. Sıfır.
Arkadaşlar sıfır çıktı.
Arkadaşlar sıfır burada.
Gösterelim burada.
Sıfır arkadaşlar.
Arkadaşlar ben az önce çekmiştim. İlkay'ı çekmiştik yanlışlıkla. Onu en alta koyduk. Bakalım ne varmış burada. Çektim. Cafu arkadaşlar.
Cafu arkadaşlar. İlkay Gündoğan geliyordu ne güzel. Biz geçecek Kerem ya.
Arkadaşlar
Şimdi bende sıra. Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Hazırsanız karıştıralım. Buradan bu dikkatimi çekti ya. Büyük geldi gözüme.
bakalım. Bir yeri daha çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar yine yedi. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bu oluyor.
Güzel bir şey gelsin hadi. Bergkamp.
Arkadaşlar Bergkamp şu an belki bir puanla önde bende arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bende sıra.
Arkadaşlar şimdi Kerem çekiyor. Hazırsanız çeksin.
Bir arkadaşlar salla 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 salla.
O yana da bu yana da salla.
Şimdi arkadaşlar bunu çektim ben. altı mı dokuz mu altı.
Altı arkadaşlar.
Arkadaşlar altı göstereyim.
Kerem çek.
altı sıfır bir iki üç dört beş altı.
Arkadaşlar hapşırdım, hastayım biraz.
Ya şimdi Kerem çekti. Alex çıktı arkadaşlar, doksan beşlik.
Arkadaşlar az önce Berke'ye güldük.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Kerem çek. Ke Ay ben alacağım, Kerem dedim. Arkadaşlar şimdi ben de arkadaşlar karıştıralım şimdi. Arkadaşlar ben çektim şimdi. <clears throat> Yine yedi geldi arkadaşlar. Bu ne?
Üç tane edecekti arkadaşlar ya.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşlar.
Çek bakalım.
Bu De Bruyne.
Oo! Yine geçti arkadaşlar, iki puan.
Şimdi Kerem çekiyor. Kerem çek bakayım.
Çekeyim hemen arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıktı Kerem'e? dört.
Arkadaşlar dört çıktı. sıfır, bir, iki, üç, dört.
Ne çıktı Kerem, gösterir misin?
Arkadaşlar doksan,
Beckenbauer.
doksan beş Beckenbauer çıktı arkadaşlar.
Şimdi ben çekiyorum. Arkadaşlar ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ben çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum.
Arkadaşlar bu son çekişimiz olacak.
Yine yedi gelirse yani bu sefer altı geldi arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Son altıymış. Arkadaşlar Diogo Jota. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Kerem'inkilere bakalım.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar bana Diogo Jota geldi. Arkadaşlar şimdi bakalım. Kerem'in Beckenbauer böyle. Yani böyle benim
arkadaşlar daha tabi bitmemiş hali bu.
benimkiler de böyle arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ilk önce Sergen Alexander Arnold bir sıfır Berke önde. Sonra arkadaşlar
Cafu'yla iki bir oldu. Yani ikimiz de puan alalım.
sonra arkadaşlar üç bir oluyor. Sonra